Tekrar devam ediyoruz. Ya Onur, artık bunu kare kare şey yaptık, analiz ettik. İstersen yeter bu ya. Ha, bir sonraki. Gelsin. Gelsin bakalım. Bunlar şimdi o tokalaşmadan sonra mı böyle buraya?
Fotoğraf veriyorlar.
Bir dakika.
Burada fotoğraf verip görüşmeye geçtiler.
Öyle mi? O mudur?
Evet, evet.
Öyle.
Stil odur yani. Öyle mi? Protokoler.
Ya tabii o çünkü hani fon boş orada. Orada fotoğraf verdiler.
Burada bir şey yok. Her şey normal Onur ya.
Normal yani
Yapma.
Reklamdan önce sen bir şey dedin ya Cumhurbaşkanı'nın Ayder Yaylası ile ilgili.
şey.
Ayder.
Bugün ben de aynı şeyi diyorum. Bizimkiler ama bakanlık da hepsi dahil hem Amerika'yı rencide etmemişler hem de İslam dünyasının herhangi bir eleştirisine, yani çok dengeli bir şekilde olayı atlatmışlar.
O zaten şey.
Ya burada ne var abi? Burada ne? Gel anlat.
Yo dışlarının girişi bu antre. Yani fotoğraf burada eğer basın toplantısı yapsalardı salon var sol tarafında.
Tamam, tokalaşıyorlar.
Muhtemelen o salonda.
Bir onu konuşacağız. Bir dakika, bir dakika. Şu görüntüyü bir
Bitti. Normalde.
İsmail Dükel, Onur diyor ki burada da hamle var diyor. <laughs> Beni çıldırtacak ya bu Onur ya.
Burada ilk hamle Hakan Fidan'dan geliyor.
Yok bir dakika bak. Bak bir <laughs>
Ya adam bir el teması yani olabilir, insanlar bazen böyle el temasında hoşlanırlar yani orada bir el teması var, hepsi o kadar. Bak bir daha söylüyor.
Ama bir yakın olma gayreti var Blinken'da hakikaten yani.
Var.
Sürekli bir yakın durmaya çalışıyor.
Kendisini.
Peki.
Bu her ülkede de onu yapar mı yoksa Türkiye'de bir özellikle bir çaba içerisinde mi?
Yo, adam genelde sıcak davranan bir adam.
Onu Yunus.
Onu anladık canım.
Abi adam yani sempatik ikmal yapmak istiyor.
Anladık, anladık.
<laughs> Sempatik ikmal.
Ya üstelik gitar da çalıyor.
Ne yapmamı istiyorsun bir daha söyle bakayım.
Ama Hakan Bey.
Ya Bayrakçı beden dili uzmanı mı abi?
Anladım.
Gel abi.
Hakan abi şey.
<laughs>
İyi dedin ha.
Allah Allah. Fotoğraflar var ha, dur bakayım. Fotoğraflara bakalım. Baktı videodan bir şey çıkartamadı, fotoğraflardan çıkartmaya çalışıyor. Ya burada her şey normal Onur ya. Ya gerçekten gözünü seveyim ya. Yani iki Dışişleri Bakanı bir protokol dairesi içerisinde nasıl davranması gerekiyorsa öyle davranmışlar. Yani o birinci görüntüde vardı yani bir en azından tartışmalı bir taraf vardı. Onu konuştuk zaten. Burada bir problem yok. Diğer fotoğrafa bakalım.
Normal prosedür bu.
Evet, burada da
Adam hep böyle bir beden hep yatıyor bir tarafa, baksanıza.
<laughs>
Evet, öyle bir üslubu var.
Bir adam
yani
Doğru söylüyor.
evet.
var mı abi burada buralarda bir problem yani? Her şey normal yani.
Hayır, şöyle ama ben Hakan Bey'in yüzünden çok zor bir iş atlatıyorum diye hafif ter dökülecek bir durumu hissediyorum. Yani çünkü çok zorlanıyor.
Ne mesela ne yakın durmak istemiyor.
Hem şu anlamda. Tabii şimdi hem adamı nezaketini korumak istiyor.
Nezaketini de korumak istiyor.
Adamı rencide etmek istemiyor. Karşınızda neticede bürokrasi kuralları var. Diplomasi kuralları var. Dışişleri Bakanısınız. Koskoca bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti Türkiye, Türk milleti olayı gözlüyor, ne bileyim İslam camiası buraya bakıyor filan. O dengeleri tutmak zor işte.
Yani Hakan Fidan'da şöyle bir şey var.
Ama atlatmışlar.
Yani çok çok güzel söyledin. Yani bir, diplomatik kuralları ihlal etmemeliyim. İki, nezaketimi bozmamalıyım.
Aynen.
Üç, çok yakın bir fotoğraf vermemeliyim.
Aynen. Üçünü bir arada yürütmek zor ama halletmiş.
Çok zor. Çok zor. Halletmiş.
Halletmiş.
Başarmış.
Abi bazıları gibi eğer şey yapsaydı, hani öpüşseydi, bu şeyin Davutoğlu'nun çakını hatırlıyor musunuz?
Neyi?
Var mı fotoğrafı?
Davutoğlu Clinton'la çak.
Fotoğrafı var mı?
Bizi dış politikada 38,5 yıl geri götürdü o iş.
Var mı öyle bir fotoğraf?
Hala tartışılır. <laughs> Hala tartışılır. Neler yazıldı ona? Yani ya Irak'ta bunlar kan döktü, o nasıl bir...
Ha bu. Ha tamam, bunu hatırlıyorum. Ha, evet.
Ha.
Davutoğlu Dışişleri Bakanı'ydı değil mi o zaman?
Dışişleri Bakanı
Ha.
Hillary de Dışişleri Bakanı'ydı.
2000
Bu çok tartışıldı değil mi bu fotoğraf? Evet.
çok hala tartışılıyor.
Çak yapma fotoğrafı.
Bugün bile tartışıldı. Yani kıyas yapılarak tartışıldı.
Şimdi bu çak fotoğrafı değil mi?
Efendim tabii.
Evet, evet, evet.
Bu şey.
Niye çak yapıyorlardı? Onu anlamadım ki ben.
Ya 2010 mu? 11. Dışişleri Bakanı o zaman Davutoğlu.
Dışişleri Bakanı, evet.
Ne olmuştu da bu çak yapıyorlar şimdi burada?
Sonra anlattı. Yani çak yaptı.
Evet, ben de hatırlamıyorum. Ne olmuş?
Ya hakikaten fotoğrafı hatırladım da olayı hatırlamadım. Niye çak yapıyorlardı? Neyi kutluyorlardı? Neyin sevinci vardı? Nihayetinde o tarihlerde orada savaş vardı. 1,5 milyon insan ölüyordu. Değil mi? Neyin çakıydı bu?
Ha işte eğer öptürseydi Hakan Fidan, sen şimdi bunu bize diyecektin yine. Değil mi?
İşte o 1,5 milyon insanın ölümünün bilmiyorum
<laughs> Gazetede insanlar ölüyor bu ne diye.
O dönem. Bu o dönem mi?
yani bu bilmiyorum o dönemde 2010 falan yani.
2011 olması lazım ama tam tarih neydi abi ya?
Nihayetinde bunlar 13-14 yıl önceki olay, tam Orta Doğu'nun birbirine girdiği an.
2011 falan olması lazım.
Şöyle Ahmet Davutoğlu onu 2000 daha sonra izah etmiş.
Davutoğlu
Demiş ki bu Orta Doğu ile ilgili değil, Dubai'de bir toplantı vardı. O sırada benim torunum olduğu haberi geldi.
Evet.
Bunun üzerine insani bir durum demiş ama tabii ikisi de Dışişleri Bakanı ve
2011.
Öyle olmuştur ya.
2011 yılı tam böyle Suriye Savaşı'nın başladığı bir dönem olunca farklı değerli.
Ama işte tarih kayda giriyor.
Yani şimdi Davutoğlu işte AK Parti'den ayrıldı gitti, başka parti kurdu diye şimdi adamın şeyini yapmayın. Yani torunu olmuş Hillary Clinton da çak demiş.
Yo o zaman da o zaman da bu hayır o zaman da bu poz nahoş diye eleştirildi.
Ben de onu diyecektim. Eleştirmek için eleştirmek gerek.
Yani AK Parti'deyken de bu nahoş bir poz diye
Bak bir şey söyleyeceğim. Sen Dışişleri Bakanı olsan, yani çocuğum oldu desen, Amerikalılar böyledir yani. Aa öyle mi?
O sırada karşında da Amerikalı bir hanımefendi var.
Yuppi. Evet. Çak hadi bakalım.
şaka gerek yok derdi.
<laughs> Ya yürü git ya. <laughs>
Ya işte bu fotoğrafta da adam sürekli bir
Bir daha bir gösterse o neydi verdiğim bir bakalım.
tarafa eğimli Onur.
Onur.
Neydi, neyi anlatmaya? Bize ne anlatmaya çalışıyorsun Onur?
İşte yine adam sağa doğru. Şimdi burada da Netanyahu'yu mu öpmeye çalışıyor?
Sağ dediği bunu kastediyor.
Netanyahu ile.
Ama şöyle kolundan
Başka var mı?
Ve beden yine sağa mı?
Öperken değil,
Postür şeyi var mı hala?
şöyle Netanyahu'nun bir de
şey yaparken.
Ya İsmail Dükel haklı o zaman.
kolunda tut.
Adamın tarzı böyle yani.
İşte adam ya dümdüz durmuyor ki.
Irak Başbakanı.
Şimdi bir de kolundan tutup desteklemiş. Orada Hakan Fidan'ın yüz hatlarına dikkat etmek lazım. Ta Dışişleri Bakanı'nın önünde kapıda karşılamasından birlikte fotoğraf verdikleri ana ve oturduklarında çok nötr bir surat var.
Bir görebilir miyiz oturdukları?
Yani renk vermemeye,
Bak
Ben anlamadım.
Başka var mı burada?
Hakan Fidan'ın duruşunu, yüzünü konuşmuyoruz ki.
mesafeli duruyor. Çok net.
Blinken'ın beden dilini anlamaya çalışıyoruz.
Bakın burada
Yani hiçbirimiz beden dilci değil ama ya adam
Peki Blinken'ın
Blinken'ın beden dilini çözdük zaten.
sürekli sağa yatık duruyor.
Blinken gittiği
öpmek...
Yani sürekli o zaman bu adam birilerini öpmek istiyor abi.
ülkelerde çok sıcak davranmaya çalışıyor, sıcak davranmaya çalışıyor. Ama önemli olan Hakan Fidan da onun böyle bir ortamda kendisine sarılmasına ya da çok aşırı sıcak görüntü vermesine izin vermiyor.
Ya burada
Ya Hakan abi sen bilirsin yani adamda postür bozukluğu mu var?
Hakan Fidan'ın yüzüne bak.
<laughs> Hep sağa yatıyor diyorsun.
Ne demek o?
Deminki resmi diyorsun.
Hep sağa yatıyor eğer öyle değilse.
Ha yok, bazı insanlarda böyle merhabada yani belli hareketlerde şartlı refleks denilen hareketler var.
Hı.
Yani belli bir hareket hep yapar.
bir sonraki görüntüyü, ha şu pardon, bir kalsın, bir dakika, bir sonraki o bir. Şimdi burada bir yorum yapılması gerekiyorsa bence birisi Lübnan Başbakanı, diğeri de Irak
Bırak.
Irak Başbakanı.
Başbakanı. Şimdi ya bu İsrail konusunda biraz fazla değil yani herkesin çok tepkisini çektiler özellikle yani Lübnan'ın, Irak'ın bir böyle bir mahcubiyet var galiba değil mi?
Evet.
Bir edasında yok mu böyle bir yani
Vallahi herkeste bir iletişim kurma gayreti var. Onu görüyorum zaten.
Blinken'ın.
Tabii tabii.
Tabii.
Yani bir de şu var tabii.
Herkese böyle bir şeyle yaklaşıyor.
Türkiye'ye geldiğinde de özellikle de Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından da kabul edilmeyi bekledi.
Bu arada
O yönde de çabaları da oldu. O da kabul edilmeyince zaten yani bir soğuk karşılanacağını biliyordu. O havayı dağıtmak için özel bir çaba içerisinde.
Ama
Başka var mı fotoğraf? Ya tamam, var mı başka? Yoksa tamam. Yani bence esas bir Erdoğan'ı görelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Rize'deydi, Ayder Yaylası'ndaydı. Biraz yaklaşabilir misin? Yani şimdi tabii Cumhurbaşkanı bunu Normal bir görüntü yani Ayder'di. Nasıl yorumlayacağız bunu? Bu fotoğrafları.
Evet, şeyler az önceki konuyla bağlantısını mı diyorsun?
Biraz yaklaşırsak çok güzel fotoğraflar, hani tam görünsün istiyorum
Çok, çok insani.
Fotoğraf olarak çok güzel tabii.
izleyiciler.
Çok insani bir şey.
Görünsün. Bir de böyle tek başına otururken falan da var fotoğrafları. Burası şimdi bir böyle Ayder Yaylası'nda bir şey mi? Nedir burası? Ne olabilir?
Yöresel ev yemekleri yazıyordu.
Yöresel ev yemekli.
Ha, sen biliyorsun orayı.
Ha böyle bir
Orada Ayder'dekilerle sohbet ediyor Ahmet Bey.
Ben Ayder'i biliyorum.
orada bir sohbet ediyor.
Ayder çok güzeldir.
Soba var falan. Sobanın üstünde şey var. Burada nerede Cumhurbaşkanı?
Soğuktur şurada.
Şurada. Şurada tamam. Görünüyor değil mi Onur?
Ayder'e çıkana kadar 2-3 yerde mola vermek lazım. Çok güzel.
Ya ben bunu şöyle algıladım. Hani Blinken'la Ankara'da değilim. Ben Ayder Yaylası'ndayım. Ne diyor? Sen daha iyi anlatın.
Gördüm.
Diyorum ya.
Şöyle ya, gördüm lüzum üzerine <laughs> Ayder'de kalmam, gitmem gerekti.
Yani diplomatik
Ayder'de çok önemli işlerim var. Sen mi dedin onu?
Evet, var ya hani şey yapıyorlar ya genelde istifa edeceğiz.
ya işte evet.
Gördüm lüzum üzerine. O lüzum ne olduğunu hiçbirimiz bilmiyoruz ama.
Yani hem diplomatik literatür açısından yani burada olduğum için görüşemiyorum ama hem de görüşmek istemiyorum.
<laughs> Tabii.
Hepsi bir arada.
Ankara'da olsa biraz şey karşılar.
Ya işte onu diyorum. Bu konuyu bizimki Türkiye Cumhuriyeti Devleti
Tabii.
Çok şık bir davranış.
çok güzel atlattı. Yani bu hem Amerika rencide olmadı.
Abi buna ince diplomasi.
Hem buna Hamas'tan bile diyecek bir laf yok. Yani dolayısıyla zor bir işti. <laughs> Blinken'ın buraya gelip gitmesini atlatmak bir çeşit Türkiye için atlatmaktır bu. Şu aşamada en azından. Yani günde 30 tane 40 tane çoluk çocuk Filistin'de ölürken bu Türkiye için zor bir işti. Atlatmışlar. En uygun şekilde atlatmışlar.
Abi çok ince bir diplomasi.
Evet.
Gerçekten Ankara'da olsaydı şimdi onun üzerine bir sürü şey yazılırdı. Hem tabii bizim tarafımızda o tarafta işte tavır aldı bilmem
Görüşmese bir şey, görüşse bir şey.
Çünkü bir de bir hafta Melik bir hafta önce de İran Dışişleri Bakanı Ankara'daydı, görüştü
ne soğuk duş bir sürü böyle olumsuz şey.
Görüştü.
kendisiyle.
Hayır hayır.
Şimdi Ankara'da olsa da görüşmese
Doğru doğru.
Yok zaten böyle bir Gazze olayı olmasaydı Cumhurbaşkanı
Görüşürdü.
Tabii canım,
Amerikan Dışişleri Bakanı ile
tabii
insaf.
görüşmek ister.
Görüşürdü.
Tabii.
görüşürdü tabii. Bu şey yani ben diyorum işte Condoleezza
Yani bir de şöyle bir şey var. Nereden baktığınla alakalı gerçi bir durum var ama
Mesela.
Rice da havalanında olsa da görüştü.
ya bu bir mazeret beyan olarak da okunabilir. Ya Ayder dedim, onun için görüşemedim.
Tamam işte onu
Ha
Tamam işte.
diyor.
yani.
Evet.
Zaten onu yapıyor.
Ama Ayder'de
Ama niye bir mazeret beyanı bildirmek zorundayız ki? Görüşmek istemiyorum kardeşim.
abi Ayder'de fotoğraf veriyor.
Mazeret bildirmiyor ki.
Bildirmiyor ama beyan.
Cumhurbaşkanı her gün nerede olduğu zaten biliniyor ve konuşuluyor. Yani o bugüne özel bir bildirim değil ki.
Ayder muamelesi yapmış burada bir.
Mesela Ankara'da kalsaydı, Ankara'dan bir görüntü verseydi acaba daha mı anlamlı olurdu?
Hı. Evet.
Yo, bu daha güzel soba başında
Cem Ankara'da kurardık bir soba.
Rizelilerle sohbet.
Neyse tabii yani bu, tabii bu yani daha ince diploma. Ne diyorsun sen, nasıl yorumluyorsun abi?
Çok ince diplomasi.
Valla ben şimdi bütün <laughs> diplomasileri incelediğim için yani Osmanlı, ne bileyim işte Alman, Roma, İtalyan falan. Bizimkiler bu iş, bizimkilerde de yani kaç yüzyıllık bir tecrübe var.
Tabii.
Dolayısıyla bu işi gayet güzel <laughs> halletmişler açıkçası. Benim kanaatim bu.
Yunus sen ne diyorsun? Amerika'da bu ya Blinken'la görüşmedi Cumhurbaşkanı falan filan böyle bir takım şeyler var mı? Yorumlar, analizler ne o? Nasıl yorumlanıyor Amerika'da?
Yok, yani bu konunun gündeme getirildiğini ben görmedim. Zaten Blinken farklı ülkelere, birçok ülkeye gitti.
Abi oturabilirsiniz.
Birçok temasta bulundu. Hani spesifik olarak Erdoğan'la görüşmedi, bir sorun mu var gibi bir yayın, haber, yazı görmedim ben.
Peki.